Mezarcı abi ses ver lütfen mezarcı abi.
Abicim var, sesim var.
Mezarcı abi.
Bol şans.
Bir ekran kaydını alsanıza biriniz.
Buzul krallığa gidiyorum. Bol şansınız olsun.
Belki vurdurtlarım.
Mezarcı
Vurursunuz kanka, hiç sıkıntı yok.
Mezarcı abi.
Berkay.
Şansınız bol olsun. Tekim zaten.
Abi mezarcı geldi lan.
Ben alayım o zaman.
Eyvallah, buzulla atlıyorum, bol
Ben alayım o
Mezarcı geldi lan.
şans.
zaman.
Ya herkes neden beni vurma derdinde ki yani. Video kaydını aç vururuz belki, ne ya. Vurun abi, vurabilirsiniz ya, gayet normal.
Mezarcı abi diyor, tümünün sesini aç.
Mezarcı abi ses ver mezarcı abi.
Eyvallah abicim, seviliyorsunuz.
Mezarcı abi ses ver.
Lan biraz önce vermiştim. Şimdi arkadaşlar buraya iniyoruz ama random takımla iniyorum. 4 tane baba yiğitiz. Ama adamın bir tanesi vur be bana, vurma baba. Her ne bilmiyorum. Öyle bir şey adı. Kritik. Problem.
Awesome.
Mezarcı.
Lan dur.
Awesome.
Abi killerim çalınıyor ki. Abi öleceğiz buralarda şimdi ya. Çekme kili, çekme.
Sen bekle lan, mezarcı mısın nesin?
Abi kritik.
Abi vurma abi ya. Abi ne yapıyorsun abi ya?
Adam neyine vurma kanka?
Abi canını boş ver ya.
Kilimi de çaldılar. Vurma diyor adamlar, 3 kişi üzerime atlıyor, vurma ne ya? Abi solumda da biri var.
Awesome.
Kanka bir saniye ya. Ortalık zaten 56, oyun oynayamıyorum, konuşamıyorum da. Son 3 kişi kalmış burada. Botmuş ya. Boşa korkuyorum. Nereye gitti bunlar?
Awesome.
Oğlum burada bir yerde pusan vardı ya. Hah. Ağzına sıçayım ya. Geri zekalı. Çeksene, nerede pusuyorsun ha? Abi çıldıracağım ya. Bir saat pusuyor bir tane adam. Kimin nerede? Arabik abi, çıldırırım ya. Arabik de ara ya. Ya benim de ne işim var oradaki? Ne deniyorsam artık. Lan bir sürü lootum vardı, her şeyim vardı ya. Ya rastgele takımda giriyoruz, kimse yok ya. Tek başıma oyun oynuyorum hep ya. Sıkıldım hep tek başıma oyun oynamaktan ha. Üzüldüm ya. Boşa gitti lan. Alırdım orayı ben ya. Abi lütfen konuşalım. Oğlum abicim Yavuz konuşmuyorsun ki, konuşsan konuş. Ben de açık her şey. Konuşmuyorsun ki Yavuz'um. Gelmiyor sesin. Bizim daha çok düşman bulmamız lazım. O yüzden bir set bir yelek rush atacağız abi. Abi çok kötü geliyor sesleri ya. Lan bir tane düşman. Aha. Bot taklidi yapıyor lan bunlar. Tamam. Şunlardan bir kask yelek alıp çıkarım buradan. Kask yelek şart abi. Tamam onu da hallettik ya. Boş bottu ama yapabileceğim hiçbir şey yok. Botları ben atmıyorum bu oyuna. Geçiyoruz gidiyoruz aralardan dereler. Aha kastı bu. Gatka dolu. %100 gatka dolu. Aynen ateş ettiler, duydum onu da. Gel kanka kafa at buraya, gel gel. Bekle orada, bekle, gelme yanıma, gelme yanıma gelme. Başka bir yere git, başka bir yere git, canlı yedim.
Gel.
O da can basıyor.
Burada. Duyuyor mu abi? Abi dur dur. Ya of mezarcıya ölüyorsun ya. Bu bota dönün. <laughs>
Dedi 1 ve 2, 1 ve 2 yiyen adam. Eline sağlık demeyi öğren. Hadi reis çık gidelim. Araç geldi, kafa attı. Reis. Ya ölme lan, ne yapıyorsun? Lan ne yapıyorsun reis? Mezarcı style diyoruz biz buna. Oy cihaz kasıyor. Lan. Lan cihazım donuyordur. Niye böyle oluyor? Şu cihazı yaklaştırma soğutsun. Lan hayır ya. Lan fanı yaklaştırıyorum ya. Fanı yaklaştırıyorum anasını satayım ya. Doğru diyorum, mik kapalı. Anasını satayım. Arabik'te ara buraya gelmez ki zaten. Ha, çıldıracağım ya. Of ya. Rastgele takımına giriyorum anasını satayım. Üzdü bir tık ya. Oğlum çok iyi uçak lan. Oğlum bu uçak var ya. Bak.
Hayda.
Bak bu uçak can yakar.
I got the triple elimination medal.
Bu uçak can yakar.
Lan hata azlı Efe. Alo.
Efe sana laf söylüyorlar lan.
Terk et lan burayı.
Kim abi?
Pata ağzı diyor. Hayırdır oğlum, hayırdır.
Hatası mı diyor? <laughs> Yok ismi görünmüyor da Metin abi olabilir o.
Hayırdır artistiniz kime lan?
Artistlik mi?
<laughs> Metin abi.
Metin ayağını denk al.
Eyvallah.
Ayağını kaydırırız ha.
<laughs>
Benim ayağım mı?
Ha. Metin'inki ne lan Crash?
Ah be.
Dedi.
Ha?
Yapma lan.
Dedi dedi.
Ben içerim ha.
Dedi. Görürsen yumrukla. <laughs> Selamın aleyküm.
Mezarcı abi. Mezarcı abi.
Abim, abim.
Mezarcı abi.
<laughs> Allah'ım çıldıracağım ya. Abi çok güzel çakılıyorum. Bir şey değil mi? Efsane iniyoruz Crash.
Abi sanki buraya ineceğiz. Tam altımıza mı iniyoruz?
Ben buraya iniyorum. Tam altıma iniyorum lan. Burası geniş. Bir de buradan ortadan da kill çekeriz.
Tamam.
Çok güzel indim bu arada. Balkondan da girdim. Oo Crash.
Ben de ilk kattayım abi. Tamam, alt katın silahlarını aldım.
Oğlum bir sürü kill var, alamıyorum.
Ben şimdi...
Sol altımıza geldiler lan Crash.
Abi şurada iki tane adam baydım.
Okey.
Çok iyisin be abi.
Acele etmedik ya.
Kilimi çalıyordu.
Burada kal biraz, hallederiz.
Abi şey var mı? Buz kit herhangi bir...
Kit var bende. Kitim mi yok?
Evet.
Şunu bas.
Şu önde 2-3 kişi baydım da abi.
Marked a location.
Killerini çaldılar, haberin olsun, dikkat et. Adam vardır.
Aldım bir killini.
Tamam. Çok güzel abi.
Crash benim buraya geliyor mu?
Geldim abi hemen.
Dip altımda birileri var, dikkat et.
Bomba atıyorum. Yandı abi.
Helalsin.
Birisi sol aşağıda kaldı Can abi bak.
Şuraya gelsene. Oraya tek oyna.
Abi burada canı bir.
Benim canım bir.
Tamam aldım bunu.
Okey. Geri gel, geri gel. Hiç, orada lootlan gel. Hiç sıkıntı yok.
Tamam abi.
Burayı temizleriz biz.
Can abi ben bir yeri yaktım ama nereye? Üstü yaktım evet.
Buraydı, buraydı, buraydı lan.
Tamam.
I got supplies.
Çökelim abi tepelerine. Çok güzel.
Nerede lan bunlar?
Şundan bir mermi çekeyim abi ben.
Önüm yakın dip.
Bitirdim ya.
Dip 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 dip.
Çok güzel abi. Başka var mı?
Var bir tane daha vardı ağaçta falan herhalde.
Tamam.
Aa sola koşuyor.
Ağaç yok abi. Çok iyi.
Onu da aldım. 556 var mı sende?
30 tane var abi. Aa uzaktan uzaktan bakıyor bize. Çok güzel abi.
Bu burada vurduğumun takım arkadaşı ha.
Tamam.
O kili de çek. Lan! Heh, geldi.
Öyle vurdum vurdum.
Kit var mı abi?
Gel. Yine mi lazım? Al.
Evet gene lazım.
Oraya köşeye git vereceğim. Al.
Tamamdır.
Oha ortayı çağırdılar.
I got supplies.
Abi 13 kişi var hala da dikkat etmemiz lazım.
Ortayı da attılar da çok önemli değil ortaya. Hallederiz ortayı.
Çok kalabalık abi. 19 oldu Cihan abi.
Oğlum bayağı kalabalık. Üstünden geç uçak bence. Yo nasıl geliyorlar buraya?
Evet evet.
Aha oraya gidelim yavaştan.
Arabayla mı oldu? Şu.
Oraya yavaştan gidelim.
Tamam.
Sola binsen. Hayır.
Aa. Abi orta kalabalık.
Abim seni çekemezler değil mi?
Orta bizi izliyor. Yok çekemez çekemez ben çekemez.
Sana bir smoke attım. Bir smoke da buraya atacağım.
Tamam evin içine girdim.
Gel. Gel gel buraya gelsen şuraya. Bomba atarsalar şurada sekmez.
Tamam.
En soldan geçelim oraya biz. En soldan. Şey böyle koşma bir de.
On...
Şeyin üstüne çık. Aha oraya fightlı, oraya bomba atacağım ben.
Abi gene kit yok bende.
Thank you.
Al. Al şunu bas.
<laughs> Abi.
Crash ben geçtim bu tarafa doğru.
Tamam ortaya başladılar abi herhalde. Baygın falan veriyorlar ama.
Altında biri var lan, dikkat et. Crash dikkat et, ben yokum.
Tamam.
Bakamıyorum ki.
Ben buraya yanaştım abi bir tık.
Tamam.
Böyle bomba falan atıyorum bekliyorum. Na arka?
Arka bot herhalde ya.
Aa, vurdum o zaman.
Bot bot bot. Lan!
Çok iyi abi.
Lan şurada şurada. Spreyli spreyli. Çekmesin.
Arkadan geldi bana.
Ah be.
Yapma ya yapma ya.
Ya oğlum 3N beklemiş orada DBS'le lan.
Buradan geldi. Evet evet.
Çok kalabalık. Ya abi bu nasıl oyun ya? Nick'e bak, NBA ne ya? Ulan gerçekten var ya, pusucu adam bildiğin pusmuş orada lan. DBS'le ha. 3N böyle beklemiş bir saat. Üstüne salaş vardı onun.
Evet, evet.
Dönüp bakmamış bile oraya. Aga be.
Arkadaşlarını vurdular yukarıda da o bizim orada olduğumuzu biliyordu ondan bekledi ya.
Ana YouTuber biri öldü lan. Biri daha öldü.
E sen yakmıştın ya o öldü abi.
Benim killer geldi.
Evet evet.
Killerim geldi. Kaç yüz metreden aldım lan onu ben? Şşş.
İyi molotof attın abi.
Oğlum. Kaç yüz metre yazıyordu o? Görmedim ki.
3000 vardır abi kafadan.
Kaç 3000 lan, manyak mısın?
Kafadan.
Burası zaten 4000 kusur. En az 5600 6000.
Harbi 4000
Rekor mu o?
olabilir.
Ciddiyim bak.
Çünkü bir uçtan bir uca abi düşün yani.
Ha, bir üçten bir üçe lan. Hayda.
Abi orayı temizlersek olur gibi.
Harbiden rekor ha. Bakacağım bir skora gerçekten. Maç kayıttayım şimdi. Kayıttan sonra bakalım mı? Atladın mı oraya?
Atlamadım abi yanaşıyorum.
Atla lan buraya.
Yok ben gerideydim. Geliyorum hemen.
Ha, önce çekmiş. Ben arkadayım sandım lan kendimi.
Crash bakıyorum şöyle bir. Aa, diğer çatıda birileri var Crash. Benim olduğum yere in, tamam mı?
Ne tarafa?
Benim burası kalabalık.
Sana tamam.
Beni havada vuracaklar Crash ya.
Abi şuraya geçersem vurdurtmam seni. Dikkat et arkanda arkanda abi dikkat et. Oyna, vuracağım onu. Aşağı düştüm. Adam aşağı atladı abi.
Biliyorum, duyuyorum ben onu, duyuyorum. Dip. Uzaktaki evde de var ha.
Onun canı yok.
Tamam, supportluyorum arkadan.
Can abi sağındakinin de canı yok.
Ah be Crash.
Abi hiç orada olduğunu bilmiyordum ya. Kiti bastı herhalde ama şuradaydı.
Watch out!
Al lan.
Ya hayır ya. Hayır ya Crash ya.